Sevgili izleyenler, hayırsever iş insanı Özhan Olcay tarafından annesi Esin Olcay adına yaptırılan Esin Olcay Anadolu Lisesi'nin temel atma töreni için bugün bir program düzenlendi. yirmi dört derslikli okulun iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim ve öğretim yılına yetiştirilmesi planlanıyor.
İçinde bulunduğumuz arazi Düzce eğitimine büyük katkılar sunmuş, Düzce adına nice evlatlarımızı yetiştirmiş, güzide okullarımızdan Turgut Özal Anadolu Lisesi'nin kampüsüydü. Ülkemizin bir gerçekliği var maalesef, afetler, özellikle de deprem gerçeği. Yakın zamanda yaşadığımız, şükür olsun ki çok fazla bizde olumsuz hatıralar bırakmayan ama deprem gerçeğini bize yeniden hatırlatan yirmi üç Kasım iki bin yirmi iki depremi sonrası bu kampüsteki okul öğrencilerimize güven içerisinde eğitim öğretime devam edemeyecek nitelikte olduğu için kaldırmak durumunda kaldık. Hep beraber ilimizin yakın gündemi olan bu konuyu beraber takip ettik. İhalemizin yapılacağı gün Özhan Bey, değerli hayırseverimiz, valimiz ziyarete geldiğinde bir hayır eseri düşündüğünü, annesinin isminin yaşatılmasını düşündüğünü, bu noktada da hem hami olma hem binayı inşa etme noktasında okulumuza ilişkin düşüncesini paylaştığında biz memnuniyetle bunu karşıladık. Milli Eğitim Bakanımıza konuyu arz ettik. O daha büyük bir mutlulukla karşıladı. İlimiz açısından yatırım programına almış kapasitemizde ihtiyacımız olan farklı alanlarda bu ödeneklerimizi kullanarak böyle bir güzelliğin hiç geciktirmeksizin hayırda yarışırcasına protokolü imzaladık. Eski adıyla Turgut Özal Anadolu Lisesi, inşallah yaşayacak adıyla Esin Olcay Anadolu Lisesi'nin ilimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim yılında öğrencilerimiz bu kampüste, bu güzel modern okulda eğitim öğretime başlayacaklar.
Sürecin buraya gelmesinde emeği geçen, başta Sayın Valimiz olmak üzere emeği geçen tüm siyasilere çok teşekkür ediyorum. Hayatta varoluş mücadelesinin yapıldığı yerler bu eğitim yuvaları. İnşallah Özhan Bey'in fedakarlığı, kadir şinaslığıyla burada bir kapı aralıyoruz biz. Bu kapının kelebek etkisiyle bundan sonra kaç kuşak nesli hizmet edeceğini bilemiyoruz. Ama şundan eminiz ki bu hayırlı günde hayat kurtaran hayırlı bir işe imza atıyoruz birlikte. İnşallah en kısa zamanda da kazasız belasız hizmete açmada da birlikte daha büyük bir tören yapmış olacağız.
Bizim annemin Esin Olcay adına bu hayır e, yolculuğuna çıkarken amacımız ve hülyamız Düzce'den Bu bölgeden sadece lise mezunu insanlar değil, aynı zamanda ülkemize son derece büyük hizmetler vermeye aday, dünya insanları iyi eğitilmiş, etik ve ahlaki konularda tam donanımlı ve bütün dünyayla entegre bir biçimde yenilikleri takip eden, bunlara hakim olan ve hiçbir konuda geride kalmayan gençlerimizin yetişmesi olacaktır. Bu süreçte yakın desteğini esirgemeyen, başta Sayın Valim olmak üzere, burada da bizleri yalnız bırakmayan e, Emniyet Müdürüme, Sayın Başsavcıma ve emeği geçen Milli Eğitim Müdürüme, bütün ekiplerine, hepsine canı gönülden teşekkürlerimi arz etmek istiyorum.